Merhaba arkadaşlar, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi ilk önce kahve, sonrasında tarot kartlarımızla devam edeceğim. Arkadaşlar dün çekilişli bir video yayınlamıştım. Çekilişimizi yaptık. Arkadaşımız Türkan Abacı, Hatay Samandağ'da çadırda kalan bir arkadaşımıza çıktı. Çekilişimizi yaptık. Yarın kargo ile göndereceğim hediyesini. Ara ara böyle çekilişler yapıyorum. Benden hatıra kalması niyetim bu. Yani hatıra kalsın, bir anı olsun bizler sizler için. Çok teşekkür ediyorum. Mesajlarınızı okudum. Çok çok sağ olun. Ama arkadaşımızı mutlu etmemiz gerektiğini düşündüm kendimce. Şöyle bir odaklanın bakalım. Niyetinizi tutun. Güzellikler diliyorum. Güzellikler gelsin hayatınıza. Arkadaşlar Falımda Ne Var kanalından başka kanalım yok. Instagram hesabım falimda ne var alt tire, orayı da takip edebilirsiniz. Ve özel açılımlar için randevu almak istiyorsanız rica ediyorum beni aramayın. WhatsApp'tan mesaj atın. Biz size mutlaka dönüş yapıyoruz. Bilgi veriyoruz. Anında gelmediyse cevap mutlaka verilecektir. Merak etmeyin. 0531 887 28 80 telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Öngörülerimi söyleyeceğim. Şöyle bir bakalım fincanımızın içi neler gösterecek, neler söyleyecek. Fincanın ortasında güzel bir yüzük var arkadaşlar. Güzel bir yüzük. Evet, evet. İnşallah güzel yüzükler, hediyeler gelsin. Parmağınıza takınız. Evet. Arkadaşlar şöyle bir tatravalli'de iki kişi sallanıyor gibi, oyun oynar gibi. İki kişinin arasındaki diyalogda böyle bir sallanıyor. Devamlı sallanıyorsunuz. Çalkantılı bir ilişki olabilir. Problemli bir ortaklık ya da işbirliği olabilir. Herkes kendi çıkarını düşünüyor olabilir. Böyle bir durum olabilir. İşte burada dengeyi sağlayacak, durumu düzeltecek bir kişi araya giriyor arkadaşlar. Bir şeyleri düzeltmek bazen iki kişi çözemeyebilir olayları. Burada üçüncü kişi şöyle bir destek vermek amacıyla belki size, belki akıl vermek, yani insan insana hepimiz çok çok akıllı değiliz yani bilmediğimiz konular var. İşte burada da birinin desteğiyle şöyle bir rahatlar, nefes alırsınız diye düşünüyorum. Ve burada arkadaşlar hani Kolunuzu kaldırmışsınız. Kolunuzun altında bir kapı var. Bembeyaz, aydınlık bir kapı var. Evinizi, hanenizi korumak gibi diyebilirim ben buna. Şimdi kapının üzerinden öyle bir tutmuşsunuz ki giren çıkanı nasıl diyeyim, giren çıkana bir tavır koymak gibi. Haneme giremezsiniz, durun bakalım. Siz iyi niyetli değilsiniz diyebilirsiniz. Ya da bir sıkıntı var evle alakalı. Sizin bir dik duruş sergilemeniz lazım burada. Şöyle bir sarıp sarmalamak, kollamak gibi. İnşallah kuracağınız yuvayı, düzeni şöyle bir bana aitsen, bana aitse bu evhane, şöyle bir korurum, kollarım gibi gibi arkadaşlar. Kapı çok güzel. Bembeyaz bir kapı var burada. İnşallah güzellikler diliyorum evinizde, yuvanızda. Ve burada bir horoz. Horoz ötüyor maşallah. Horoz da çok uzun boylu bir horoz bu. Horozun ötmesi bir beyefendiyle alakalı acil bir haber duyabilirsiniz. Bir beyefendi ama bu. Bir erkekten bahsediyor. Belki oğlunuz olur, belki sevdiğiniz olur, belki eşiniz olur, belki erkek kardeş olur. Ama bir beyefendiden acil hızlı bir haberin geleceğini gösteriyor. Bir de burada emin adımlarla öyle bir kararlı bir şekilde koşuyorsunuz ki bir yere yetişmek gibi, ayak mesafesi çok fazla sevgili dostlarım. Şöyle bir göstersem bakın. Gördünüz mü? Bakın parmağımın altında. Öyle bir koşuyorsunuz ki biri Anya'da biri Konya'da denir ya, bacaklar ayaklar birbirinden çok fazla uzakta, böyle kocaman kocaman. Demek ki bir sevinç olacak ki bir yere acil bir gidiş olabilir. Böyle bir şey yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ben ne yaparsam yapayım önüme hep yokuşlar geliyor. Bir şey var, bende bir şey mi var, bende bir sıkıntı mı var diyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün önünüze gelecek bir hani her gün yaşadığınız rutin, işe müracaat edersiniz, hep terslik olur, hep terslik olur. Bir ilişkiye başlarsınız, hep terslik olur, evlenemezsiniz, nasip kitlenir, işiniz kitlenir, bir şey olur. Hep böyle bir yokuşla karşılaşıyorum diyorsanız eğer, hayatımdaki blokajları kaldırmak, sıkıntıları ve problemleri kaldırmak adına niyet ediyor, niyet ediyor ve bu sadakayı veriyorum deyin. Bakın niyetiniz önemlidir. Ağzınız, kulağınız, gözünüz her şeyi duyacak arkadaşlar. Hissetmeden olmuyor. Bunu bu şekilde niyet ederek bir ihtiyaç sahibine 5 lira, 10 lira lütfen sadaka verin. Bir yerde bir tıkanıklık var. Yokuş, yokuş, yokuş. Devamlı böyle bir yokuşa çıkmak zorunda kalıyorsunuz. Onu gösteriyor sevgili dostlarım.
Ve burada bir ikili şamdan iki tane sıkıntı ya da iki tane aydınlanması gereken olay var. Belki şu mal satılacak mı, bu miras kalacak mı, hak ettiğimizi bir türlü alamıyoruz gibi gibi olaylar olabilir. Ya da iki evlat vardır. Allah nasip ederse bu iki evlat devlete, millete hayırlı, uğurlu evlatlar olsun. Yetiştirdiğiniz evlatlarınız da olabilir. Bunların nasıl diyeyim mutluluğuna şahit olabilirsiniz. Bir evlilikle, bir eğitimle, bir göreve başlamayla böyle bir ikili şamdanın olması güzeldir arkadaşlar. Tekli olsaydı bir yalnızlık ifade edecekti ama tekli bir şamdan değil bu sevgili dostlarım. Ve burada iki kişi kendi arasında bir pankart açmış resmen. Biri kısa boylu tombiş, biri uzun boylu. Şöyle göstereyim. Bakın. Şurada iki kişi var ve pankart asmışlar aralarına. Şimdi belki bir şeyleri anlatmaya çalışıyorsunuz, anlamıyorlar. Böyle bir yazayım da görsünler. Hani böyle bir çarşaf çarşaf şöyle yazılar olur ya, kocaman kocaman yazılar. Böyle bir kendinizi ifade etmek için bir şeyler yapacaksınız. Siz beni anlamıyorsunuz ya da ben anlaşılamıyorum gibi gibi. Böyle iki kişi arasında belki bir problem yaşandı. Aranızda böyle bir duygularınızı anlatamıyorsunuz ama mesajla anlatıyorsunuz, telefonla anlatıyorsunuz. Yan yana gelince bir şey yok. Bu da kötü bir şey aslında. Yani iletişimde bir problem olduğunu gösterir. Ve burada arkadaşlar birileriyle alakalı bir şeyleri ortaya çıkarıp böyle bir yayınlayabilirsiniz. Allah muhafaza bu tür durumlar hani hoş değil, etik değil. Yani belki size ters gelebilir ama birilerinin açığını açıklamak bir gün inanın sizin de açığınızın açıklanacağını gösterir bize. Onun için lütfen birilerinin sırları varsa ya da birilerine sır vermek durumundaysanız lütfen şu fermuarı çekin ağzınıza. Sırlarınız sizde kalsın inşallah. Kendi içinizde yutun, yutun gitsin arkadaşlar. Yutun. Her şeyinizi paylaşmayın. Güzelliği de kötülüğü de paylaşmayın diye fincanımız uyarıyor. Çünkü iki kişi arasındaki pankart böyle bariz ortada. Birilerine bir şeyleri açıklayabilirsiniz. Birileri size bir şey açıklayabilir. Kendinizi ifade edemediğiniz noktada da böyle patır patır ifade edebileceksiniz. Merak etmeyin. Böyle bir çarşaf çarşaf açılmışsınız. Evet.
Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Önce size bir gösterelim. Telli duvaklı bir gelin var. Rabbim güzel gelinler, arlı, terbiyeli gelinler nasip etsin inşallah. Belki kızınız, belki de gelininiz olacak. Böyle bir durum var burada. Gelinlikler içinde birisi var sevgili dostlarım. Ve burada ince uzun bir yılan var burada. Şifalanmayı da gösterir aslında. İlla düşmandan falan bahsetmeyeceğim. Düşmanları falan boş verin. Herkesin çekeni çekemeyeni olur zaten. Ama burada beni izlerken ne düşünüyorsanız şifalanmaktan bahsediyor. Rabbim şifalanacağımız insanları, güzel kalpli insanları hayatımıza getirsin. Çok güzel. Ve burada arkadaşlar şöyle bir bakın. Kuş kanatlarını açmamış, duruş güzel. Ve burada ağzında bir şey bırakıyor. Evet, evet, uzunca kuyruklu bir kuş bu. Ağzından hanenize bir bebek mi bırakıyor, bir nasip mi bırakıyor, bir haber mi bırakıyor? Artık kendinize göre yorumlayın. Dağlar arkada kalmış, arkanızı dağa vermişsiniz. Dağ güçtür, yıkılmaz bir dayanaktır, tutanaktır. Bir şeylere tutunmak vardır ya, aynı böyle. Belki arkanızda dağ gibi gördüğünüz birinden güç aldığınız biriyle iletişime geçebilirsiniz. Ondan bir maddi manevi destek alabilirsiniz. Bunu gösteriyor arkadaşlar. İsminizde özellikle Kastamonu'nun K'sı, Çan'ın Ç'si ya da C'si, Finike'nin F'si, Nazilli'nin N'si ve Ankara'nın A'sı. İsminizde bu harfler var ise arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, yanaklarınız al al olmuş gibi, böyle hani çizgi filmlerde yuvarlak daire bir şey çizerler ya, o kırmızılığı belli etmek için. Aynı böyle bir şey, kanlanıp canlanmaktan bahsediyor. Öyle bir olay yaşanacak ki oh be kendime geldim diyeceğiniz durumlar. Biz yaşamayacağız mı? Biz de yaşayacağız. Fakat siz daha fazla, daha fazla sevince gark olacaksınız bu 1-2-3 gün içerisinde. Böyle bir durum var burada. Ve baba tarafıyla alakalı böyle bir nasıl diyeyim, çözülmeler var. Belki kuzenler, belki kardeşler, böyle bir çözülmeler yaşıyorsunuz. Ama merak etmeyin, bu çözülmelerin yakında şöyle bir toparlanması, bir masa başında bir kritik yapılması, bir konunun konuşulması, böyle bir durum var arkadaşlar. İnşallah parçalanmış, düzeni bozulmuş bir aile yapınız var ise şöyle bir toparlarsınız. Dostluk, kardeşlik ve barış içerisinde yaşamaya çalışırsınız. Ama yine de siz yapıcı olmaya çalışacaksınız. Ne yapalım? Bazen her ailede bir tane görevli olur. O da sizsiniz belki.
Değil mi? Ne yapalım? Sağlık olsun. Güzellikler yaşansın. Şöyle bir kartlarımızı karıştıralım. Karıştıralım. Evet. Bakalım kartlarımız ne söyleyecek? İki kart birden geldi. Ve biraz önce de söyledim. Paralar, paralar, paralar. Para kazanmak istiyorum fakat o para, bir birikimim var. Bunu nasıl değerlendireyim derseniz eğer arkadaşlar, lütfen, lütfen şöyle bir bakın. 7, 7, 7 yazıyor burada. Gördünüz mü? En üstte. 7, 7, 7'nin çok böyle birbirine yakın bir şekilde düşünün. Ve burada bir de 3 rakamı, 3 ve 7 rakamları sizin için çok önemli. Şimdi üçlü bir para var. Belki 3 kişi bir şeyi paylaşmak istiyorsunuz. Fakat olaylar büyüyor. Dağ haline geliyor. Bakın burada bir dağ var aslında. Problem büyüyor olabilir. Herkes bir tarafa çekerse nasıl olacak bu işin sonu? Şöyle bir toparlanmak lazım para konularında. Ve bu para işim hallolursa ben bir yerlere gideceğim. Nasibimi, rızkımı arayacağım. Daha renkli, daha güzel yerler keşfetmek istiyorum diyebilirsiniz. Yeni bir yerlere giderek belki bir mahalle değişikliği bile arkadaşlar insanın hayatını değiştiriyor. Ve ben bilgeyim diyorsunuz. Ben bilgeyim. Baykuşu gördünüz mü? Benim artık öyle bilgilerim var ki birileri hakkında neler biliyorum neler. Ya da eğitimler aldım, neler öğrendim neler diyebilirsiniz. Ve burada kılıç gücü gösterir, söylemleri gösterir, renkli bir hayata geçiş yapacağınızı gösterir. Uyanıksınız. Yani siz gece karanlığında bile öyle güzel net görüyorsunuz ki her tarafı. Maşallah dedektif gibisiniz arkadaşlar. Ve burada ay, baba eviyle alakalı bir paranın gelişi var burada arkadaşlar. Ve ben güçlü olmak istiyorum. Bana zarar veremezsiniz. Ben size boynuzlarımı batırırım der gibi, boynuzla vururum der gibi. İnatlaştığınız bir durum, birileriyle belki bir münakaşa, husumet bir şey yaşadınız olabilir. Ama artık bitti diyor. Kılıç benim elimde. Ben size bunu vermem. Ben bilgeyim der gibi. Her şeyden haberdarım. Beni saf zannetmeyin diyebilirsiniz. Hayatıma böyle bir uğurlu gelecek bir şey istiyorum diyorsunuz. Parayla alakalı bakın. Hep paradan gittik ama paraya ihtiyaç var değil mi arkadaşlar? Ve burada kuş tüyü var bakın. Kuş tüyü yumuşacık, içinizi ısıtan maddi anlamda güzel şeyler olacağını gösterir. İnşallah hayatınıza paranın gelmesiyle birlikte tabii ki sağlık da olsun. Allah yiyeceğimiz paraları nasip etsin hepimize arkadaşlar, hepimize. İşsiz gençlerimiz kalmasın, eğitim almış, emek vermiş, bir yerlere gelmek isteyen gençlerimize de Rabbim yardımcıları olsun. Zor bir dönemden geçiyor. Sadece Türkiye değil, bütün dünya. Hepsine dua edelim inşallah. Dün gece verdiğim Saat 20 ile 21 arasında verdiğim ritüeli de inşallah yapmışsınızdır. Ben yaptım arkadaşlar. Dileklerimiz kabul olsun inşallah. Evet. Bulunduğum yerde mutlu değilim diyorsunuz. Ev mi, iş yeri mi, nedir? Yani bir ortamda mutlu değilim. Birbirimizi itiyoruz. Biz birbirimizi itiyoruz. Tamam, severek oldu ama yani isteyerek oldu ama ben bir konuda anlaşamıyoruz. Biz birbirimize zarar veriyoruz. Hayallerim boşa çıktı diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hep hayallerimiz ömür boyunca da kabul olmadı yani. Bütün dileklerimiz olmadı. Ve burada otoriter bir kadından bahsediyor. Anne egomonyasında mı yetiştiniz? Kuralcı ya da çok düşkün bir anne mi vardı hayatınızda? Eğer beni izleyen bir bayansa siz de aynı annenizin kopyası olacaksınız. Merak etmeyin, çok eleştiri yapmayın annenize. Ve burada duygu geçişleri yaşıyorum diyorsunuz. Karar veremedim. Ne yapayım ben? Duygular elimde kaldım. Böyle bir baka kalmışsınız. Önünüzdeki küçücük dereleri büyütmeye çalışmayın lütfen. Herkes evinde, herkes ilişkisinde, herkes hayatında problemler yaşıyor. Fakat siz burada daha temkinli olun. Tatlı dili kullanarak bir şeyler yapmaya çalışın lütfen. Ve burada maddi beklentileriniz var. Önümüzdeki günler çok şeye gebe arkadaşlar. Hayatınızda maddi anlamda çok büyük değişiklikler olacak. Siz sadece sıralamayı bilmiyorsunuz. Her şeyi aynı anda yapmamız mümkün mü? Hem evim olsun, hem arabam olsun, hem mutlu olayım evimde, hem çocuklar evlensin, hem çocukların işi olsun. Böyle bir şey yok. Dileklerinizi ve niyetlerinizi lütfen sıraya koyun. Yani hem cam kenarı hem şoför arkası pek zor bulunuyor arkadaşlar. Zor oluyor yani. Ve burada en yakınınızdaki insanlardan zaten zarar görüyorsunuz. Bu bir komşu da olabilir. Bu bir iş arkadaşı da olabilir. Ya da işverensiniz. Yanınızdaki kişilerden zarar görüyorsunuz. Dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi herkese güveniyoruz ama ne bilelim yani kalbindeki niyetindekini. Ve burada bir adamın bir kadının oyununa gelmesinden bahsediyor. Ya da siz, beni izleyen kişi, bayan ya da erkek fark etmez. Cinsiyet yok kartlarımızda. Bir kadının oyununa gelmiş olabilirsiniz. Bir kadından bir zarar görüyor olabilirsiniz. Paranızda mı gözü var, eşinizde mi gözü var, nasıl diyeyim, altınınızda mı gözü var, ziynetinizde mi gözü var bilemem. Ama kimseye özel şeylerinizi anlatmayın. Eşinizle olan probleminizi bile anlatmayın arkadaşlar. Ve burada çok güçlükle, zorlukla kazandığınız ekmekten bahsediyor. Ne zorluklarla kazandım, ne emekler verdim diyorsunuz. Şimdi böyle pat diye emeklerimi bırakır mıyım ben? Değil mi? Sıkı sıkıya sarılmak vardır. Ya da biriyle bir güç savaşı veriyorsunuz.
Artık kim bilemeyeceğim ama belki eşiniz, belki eş dost, bir akraba, belki kardeş, bir güç savaşı veriyorsunuz. İşte burada diyor ki eğer bu gücü bırakırsa, pardon, bu savaşı ya da var olan problemde emek veriyorsanız bir şey için bırakırsanız yarıda bitersiniz. Lütfen gücünüzü koruyun ve arkanızda olup bitenleri de bakın, düşünün, taşının. Arkayı da takip edin öne bakarken. Sorumluluklar güzel bir şey tabii ki. Omuzlarınızda sorumluluklar var. Harika bir şey. Bembeyaz bir kıyafet içinde giymeniz iyi niyetli olduğunuzu gösterir. Arkada öyle bir deniz var ki dalgalı, dalgalı, dalgalanmaların bitmesi için çok iyi kararlar almalısınız. Artık hata yapma gibi bir lüksünüz yok. Onu gösteriyor. Ben güvenmek istiyorum diyorsunuz. Güvenmek, güvenmek çok farklı bir şey herhalde. Tabii ki güvenmek lazım. Şimdi kime güveneceğimizi de şaşırdık. Elinizde bir ışık var. Işığı görüyorsunuz. O ışık sizde var zaten. Enerjiniz güzel, harika. Enerjisi bol bir aydayız zaten. Ama burada gözleri açmak lazım. Gözlerle alakalı bir probleminiz de varsa lütfen ona da dikkat edin arkadaşlar. Ben gururumla yaşamak istiyorum. Ümit ettiklerim, hayal kurduklarım var. Ne olacak Sevim abla derseniz merak etmeyin. Öyle bir güzellik yaşarsınız ki Rabbim öyle güzel rızık, nasip, kısmet verir ki ben demek ki bunu bekliyormuşum dersiniz. O kadar yani. Herkesin önünde böyle gururunuzla bir nasıl diyeyim böyle bir geçiyorsunuz. Bir sanki İzmir Kordon'da böyle bir hava atar gibi yürüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Geçit töreni gibi. Ve burada başarmak istediğiniz her şey sizin elinizde. Bir tek insanları değiştiremezsiniz. Ancak kendi istediğiniz gibi de, kendinizi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Belki beklediğin gelmez ama en azından artık beklememek gerektiğini öğrenirsiniz. Bir şeyleri bekleyerek sevmeyin, bir şeyleri bekleyerek emek vermeyin lütfen. Karşılıksız bir şeyler maddi anlamda bir şeyler bekleyerek birilerine, örneğin danışanlarımdan duyuyorum. Bana ev alır mı, araba alır mı, çocuğuma bakar mı, kredi kartlarımı öder mi? Arkadaşlar kimse kimsenin hiçbir şeyini ödemiyor. Siz kendinize güveniyorsanız evlilik yapın lütfen. Kimse kimsenin evladına da acımıyor. Herkes kendi evladını düşünür. Bu fıtratımızda var. Yani insanlığın doğasında var bu. Kendi evladımız gibi bir başkasının evladına mümkün değil üzülemezsiniz, destek veremezsiniz. Böyle bir şey yok yani. Onun için burada bazı sırların ortaya çıkması ve Karşılıklı sevgiden bahsediyor aslında kartlarımız. Karşılıklı sevmek, sevilmek. Ne kadar güzel bir şeydir karşılıklı sevmek, sevilmek, öyle değil mi? Tek taraflı bir aşk yaşıyorsanız acaba bir şey mi var? Acaba beni seviyor mu? Acaba bana numara mı yapıyor diyorsanız hayır, hayır, hayır. En son kartımızı çektim sizin için, sizin niyetinize. Ev gibi yok diyorsunuz arkadaşlar. Ev. Ben evi seviyorum. Yuvamı seviyorum. Evi seviyorum. Ev almak istiyorum. Sallantıda bir ev, sallantıda bir evlilik olabilir. Dedim ya biraz önce de, öyle bir kapının üzerinden kapıya öyle bir sarılmışsınız ki Rabbim kimseyi nasıl diyeyim yuvasından ayırmasın. Dünyada mekan, ahirette iman. Öyle derler bizim burada arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Vakit ayırıyorsunuz. Mesajlar yazıyorsunuz. Harikasınız. Allah bin kere razı olsun. Bileklik çekilişimizi kazanan Türkan Abacı, Hatay Samandağ'da çadırda yaşayan mali müşavir bir arkadaş. Çok teşekkür ediyorum kendisine de mesajları için. Her gün beni izliyormuş. Görüşmemizi yaptık. Biraz önce hediyesini de yarın göndereceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.